Okullar bitmiş, tatil başlamıştı. Yaz mevsimi gelmiş, havada iyice ısınmıştı. Bilgiç Köstebek ile Zıp Zıp serinlemek için denize koşmuşlardı. Kocaman bir kumdan kale yaparken çok eğleniyor, yaz mevsimini ne kadar çok özlediklerini konuşuyorlardı. Deniz henüz çok ısınmadığından önce biraz top oynamaya başladılar. İyice terleyecekler, sonra da denizin serin sularına atlayıp yüzecek ve oyunlar oynayacaklardı. Top oyunundan sonra o kadar çok yorulmuşlardı ki denize girmeden önce biraz dinlenmeye karar verdiler. Bir ağacın altına oturdular. "Ben acıktım. Ne dersin, yemek yiyelim mi?" diye sordu Zıp Zıp tavşan. "Ben de acıktım, yiyelim," dedi Bilgiç Köstebek. Zıp Zıp yemek sepetini alıp Bilgiç Köstebek'in yanına dönerken bir ağacın altına bırakılmış bir sürü çöp gördü. "Çevremizi neden kirletiyorlar?" diye mırıldandı. Arkadaşının yanına döndüğünde de gördüğü o kötü görüntüyü anlattı. Hemen o tarafa gidip ağacın altındaki ve çevredeki tüm çöpleri tek tek topladılar. Bilgiç Köstebek, "Bu kadar yiyeceği buraya kadar taşıyıp yedikten sonra çöplerini almadan gitmelerini anlayamıyorum," dedi. Çöpleri gidip çöp kutusuna attılar. Kocaman çöp kutusu neredeyse boştu. Bilgiç Köstebek, "Çöpleri gelip bu çöp kutusuna atmaya üşeniyorlar sanırım," dedi. "Galiba çok şişmanlar ve buraya kadar yürüyemiyorlar," diye şaka yaptı Zıp Zıp tavşan. Birlikte gülüştüler. "Yeterince dinlendik. Haydi şimdi serinleme zamanı," dedi tavşancık. Kendisini denizin serin sularına bıraktı. İki arkadaş neşe içinde yüzüyor, birlikte su sıçratma oyunu oynayarak gönüllerince eğleniyorlardı. "İyi yüzdük, eğlendik. Şimdi sıra suyun altındaki güzellikleri seyretmeye geldi," dedi Bilgiç Köstebek. Deniz gözlüklerini alarak dikkatlice başlarına taktılar. Sonra da uzun bir nefes alarak suyun altına daldılar.
Suyun altı o kadar güzel ve renkliydi ki nefesleri yettiği kadar balıkları, deniz yıldızlarını, deniz kabuklarını ilgiyle izliyor, suyun dışına çıkıp nefes aldıktan sonra yine suyun altına dalıyorlardı. Bu güzel görüntüleri bırakmak istemiyorlardı. Tekrar nefes almak için dışarı çıkacaklardı ki Bilgiç Köstebek dipte bir şeyler gördü. Dikkatli bakınca bunların çöp olduğunu anladı. Zıp zıp tavşanın ayağını dokunarak bu kötü görüntüyü ona da gösterdi. Zıp zıp suyun dışına çıktıklarında "İnanamıyorum, denizin dibine kim çöp atmış olabilir ki?" dedi. "Balıklar atacak değil ya, bizim gibi yüzmeye piknik yapmaya gelenler atmıştır," dedi Bilgiç Köstebek. İki arkadaş doğaya karşı yapılan bu düşüncesiz davranışı anlayamıyorlardı. Çöplerini oraya buraya hatta denize neden atıyorlar? Oysa ki hemen şurada kocaman bir çöp kutusu var, dedi Bilgiç Köstebek. Evet, çöplerini çevreye ve denize attıkları için çöp kutusu boş, dedi Zıp Zıp Tavşan. Oysa ki çevreye karşı olan bu sorumluluk hepimize ait, dedi Bilgiç Köstebek. Çevredeki çöpleri toplamak kolaydı ama denizin dibinde neler yoktu ki? Kırık şişeler, boş konserve kutuları, hatta eskimiş otomobil lastikleri bile vardı. Karadaki çöpleri toplamışlardı ama denizin dibinde bulunan çöpleri toplamaları imkansızdı. Bir görevli buldular ve denizin dibindeki çöp yığınlarını haber verdiler. Görevli kişi yetkililere haber verecek ve çöpler temizlenecekti. Yapacak bir işimiz daha var, dedi Bilgiç Köstebek. Bir tabela hazırladılar ve kumsala koydular. Gezmek için gelenleri en başından uyarmak istediler.